Trafikte geçiş üstünlüğü bulunan araçlara yol vermek amacıyla kırmızı ışıkta geçen sürücülere ceza kesilmiyor. Trafikte geçiş üstünlüğü bulunan araçlara yol vermek amacıyla kırmızı ışıkta geçen sürücülere ceza kesilmiyor. Bu duyarlılığı gösteren sürücüler daha sonra polis tarafından aranıp teşekkür ediliyor. Sürücülerin kırmızı ışık ihlali yapmaması için bazı önemli kavşaklara elektronik denetim sistemi kameraları yerleştirildi. Türkiye'nin birçok yerleşim birimindeki kavşaklara yerleştirilen kameralar sürücüleri yirmi dört saat gözetliyor. Kırmızı ışık ihlali yapan sürücülere otomatik olarak kesilen cezalar daha sonra adreslerine gönderiliyor. yüz yetmiş iki lira olan kırmızı ışık ihlali cezasını almak istemeyen sürücüler kurallara azami ölçüde riayet ediyor. Ancak bu durum trafikte geçiş üstünlüğü bulunan araçların geçişi sırasında sürücülerde kısa süreli tereddüde yol açıyor.
Ambulans olduğu zaman hiçbir şeyden korkmuyorum. Polis dahi olsa geçerim yani. Yol veririm.
Sürücülerin kararsız hali özellikle zamanla yarış yapan ambulansların olay yerine veya hastanelere zamanında ulaşmasını engelliyor. Konuyla ilgili sürücüleri rahatlatan açıklama Edirne Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürü Fahrettin Soydan'dan geldi. Şehrin değişik noktalarında elektronik denetim sisteminin bulunduğunu hatırlatan Soydan, trafikte geçiş üstünlüğü olan araçlara yol veren sürücülere herhangi bir cezai işlemin uygulanmadığını vurguladı. Soydan, ambulansa yol verirken kırmızı ışıkta geçen sürücülerin endişe etmemesi gerekiyor. Görüntülerimiz görevli personelimiz tarafından tek tek incelenerek ambulansa, itfaiye veya polis araçlarına bu şekilde yol veren sürücülere herhangi bir cezai işlem uygulanmamaktadır. Aksine bu sürücülerimize ulaşılarak teşekkür edilmektedir diye konuştu.
Arkadaşlar, şehrimizin e, değişik noktalarında elektron, elektronik denetleme sistemimiz mevcut. Kırmızı ışık ihlal sistemimiz e, aynı zamanda diğer ismi. E, bu ışık sistemlerimizde kırmızı ışıkta e, geçiş üstünlüğüne sahip olan itfaiye, ambulans, polis araçlarının e, yol veren diğer sürücülerimize herhangi bir cezai işlem uygulanmamaktadır. Bu şekilde e, ceza işlem uygulanacağı düşünen sürücülerimizin endişeye mal etmelerine gerek yoktur. Görüntülerimiz görevli personellerimiz tarafından tek tek takip edilerek, izlenerek ambulansa, itfaiyeye veya polis araçlarına bu şekilde yol veren sürücülere herhangi bir ceza işlem uygulanmamaktadır. Aksine bu sürücülerimize kendilerine ulaşılarak teşekkür edilmektedir.
Ambulansı fark ettiği anda kırmızı ışıkta geçeceğini belirten sürücülerden Kenan Çınar, "Yol veririm, niye vermeyeyim? Kırmızı ışıkta geçeceğiz, yapacak bir şey yok. Önemli olan can güvenliği" dedi. Yılmaz Baykuş ise ambulansla karşılaştığında ilk yapacağı şeyin yol vermek olacağını dile getirdi. Bu durumda kırmızı ışıkta geçtiğini ifade eden Baykuş, "Ceza yazıyorlar ama önce can. Yani ben canı ön planda tutuyorum. Ceza yazılmadığını bilmiyorum. Derhal çeker giderim. Ambulansa bir şekilde yol veririm" diye konuştu. Bazı sürücüler ise ceza yemekten korktukları için kırmızı ışıkta yol vermeyeceğini söylüyor.
Yani yol vermek mecburiyetine kalırsam aslında ambulansla itfaiyeye yol vermek gerekir normal.
Bir ambulans gelse şimdi kırmızı ışıkta olmanıza rağmen geçer misiniz?
Geçerim. Geçerim. Lazım mecburiyetten gene de ver, veririz yani.
Cezai bir müeyyidesi yok herhalde, değil mi?
Yok. Kesinlikle. Olsa da fark etmez çünkü hayat meselesi. Ambulans olduğu zaman hiçbir şeyden korkmuyorum. Polis dahi olsa geçerim yani. Yol veririm.